Çağla'cığım, öğrendiğimiz sesleri sayar mısın?
İ.
İ.
L.
L. Resimdeki nedir?
Fil.
Fil. Sence bu kelime nedir? Kelimeyi okur musun?
Fil.
Fil. Sesi çıkar. Aferin. Şimdi resmini boyayabilirsin kızım. Üzeyir'cim, öğrendiğimiz sesleri söyler misin bana?
A.
A.
Ç.
Ç. Pekala. Resimdeki nedir?
Ağaç.
Ağaç. Şurayı okur musun?
A. Aç.
Çok güzel. Şu sesi çıkarır mısın bana? Aferin. Şimdi boyayabilirsin. Muhammedciğim, bana sesleri söyler misin?
A. M. İ.
İyi, çok güzel. Şu şekilde oku bakalım.
Ami.
Ami. Resimdeki nedir?
Cami.
Cami. Acaba sence burası ne olabilir?
C, C, C.
Ca.
Cami.
Mi. Sesi çıkar.
C, C, C.
Çok güzel. Hikmetciğim. Bu ses nedir?
İ.
İ. Resimdeki nedir?
İp.
İp. Acaba bu ses ne olabilir? Oku bakalım kelimeyi.
İ.
İp. Sesi çıkar. Aferin, çok güzel. Fadimeciğim, sesleri çıkarır mısın?
İ. I.
Evet, şöyle oku bakayım bir.
İl.
İl. Resimdeki nedir?
Dil.
Dil. Acaba bu ses ne olabilir?
D. D.